Tam şeyden geliyor ha.
Ama
Görüyor musun? Bu dalganın kocaman görüyor. Fishing permit almak istiyorum aslında da. Ee, herhangi bir şey yok yani. Ne onun adı? Gerekliliği yok ama e, alabiliyorsun ve sonrasında e, bazı yerlerde balığa çıkabiliyorsun.
Mission Bay'de çıkabiliyorsun. Başka nerede çıkabiliyorsun?
<laughs> Mission, Mission Bay'de pier yok.
Mission Bay'de de izin lazım mı?
Pier olan yerlerden şey yapabiliyorsun.
Ha, ama zaten pierler kapalı değil mi şu an?
İki tane pier var. Oceanside'da ve San Diego Bay'de.
San Diego Bay ne be?
San Diego Bay işte Coronado orası. Downtown'lar orası.
Ha, ben kullanacağım.
Sen kullan. Yo, öndeki araba şey ama. İnsan değil.
O da afiyet olsun.
oraya aslında yapıştırılan kamera tuta, tutmaçları olabilir değil mi?
Ya şuraya çok güzel yapıştırılan kamera tutmaçları var da.
Tutmaç.
Tutmaç nereden aklıma geldi bilmiyorum.
Mesela İngilizce nedir? Holder.
Aşkım geçer mi bu?
Geçti bence.
Geçti geçti.
Emin misin? Çok gerginim.
Eminim yüzde bin.
Çok rahat geçti Ceren. Bakıyorum şöyle.
Ha, okey.
Bak sandım.
Biliyorum. Şimdi ramen yemeye geldik. Pacific Beach'te çok sevdiğimiz bir e, restoran var. Orada ramen yemeye geldik.
Peki.
Ee, small business'ların da supplier gibi.
Evet.
O
Evet. Mesela onu normalde beş dolara mı aldık onu?
Toplam her şey on iki dolar.
on iki ya beş dolar falan o zaman. Ee, normalde onu bence
Öyle mi? Ha.
Evet.
bence o seviyorsan gelip burada acı için.
Güzel mi?
Ya ben evet.
Et mi yani? Çok güzelmiş.
Tabii tabii.
O zaman geliyor çat kapı çat diye diyor ki işte sen kötü et satmışsın.
Şunları takı. Sen bu bölümleri izlemiş miydin?
Ben bu bölümü izledim, çok iyiydi bu. Evet.
Gerçekten mi? Günaydın. Spora gidiyoruz.
San Diego to e, Rio de Janeiro dört yüz yetmiş üç dolar git gel. San Diego'dan biniyorsun.
Non-stop mu?
Yok, Panama'da aktarma yapıyorsun.
Ben oraya gitmeye korkarım ya.
Niye? San Diego'dan Lima Peru'ya dört yüz on dokuz dolar git gel.
Bilmiyorum ya. Orası neresi aşkım?
Lima Peru.
Nere? Ha, Peru.
Sonra gideriz oralara, bir Amerika'yı bitir.
İstanbul to San Francisco dört yüz altmış dört euro. Git gel.
Vice versa mı?
Vice versa değil.
Değil mi?
Kapatıyorum. Kapıyorum.
Çok iyi gelmedi mi?
İyi geldi gerçekten ya.
Ben sanırım şeyi seviyorum ya. Ee, nabzımın arttığı sporları daha çok seviyorum. Yani tenis işte aynen.
Tenis işte.
Ağırlık da aynı şekilde. Ama koşmayı sevmiyorum. Koşarken çünkü nefes nefese kalıyorum. Onu sevmiyorum.
Koşmayla alakalı farklı bir şey var yani. O hani bir yerden sonra serotonin salgılıyorsun ya.
Hı hı.
O herhalde belirli bir süre yaptıktan sonra şey sağlıyor. Mutluluk. O da o yüzden koşuyor millet bence. Çünkü koşmayı yapacağına yani tenis oynayabilirsin.
Bir sürü şey yapabilirsin ama işte koşmak biraz da tekil ya, aynen.
Tek başına yapıyorsun yani. Ya evet aslında surf yapabilirsin burada.
Bilmiyorum. Burada evet surf de sonuçta. Surf'te bir de şey çok güzel bence. O nabzının arttığını o kadar hissetmiyorsun.
Ha evet çünkü sürekli.
Ama aslında sürekli bir efor sarf ediyorsun.
Aynen.
Çok garip bir şey. Geçen gün yine girdim suya. Tek yaptığım şey dalgayı altından geçirmeye çalışmak yani. Ee, board'un üstüne zıplayarak dalga gidiyor falan. O tarz bir şey. Yemin ediyorum ertesi gün bütün kollarım ağrıdı ya. İnanılmaz garipti. Ya sadece onu yapmama rağmen bile bir yerlerim çalışıyor. Çok garip bir spor, surf. Mahvolmuşum, şu halime bakın. Şimdi Ciniko'yu bir gezdirelim. Küçük kızım zaten.
Bakan var mı?
Küçük. Ne ama? Tam karşımda. Fotoğraf. Dur. Hı. Dur dur. Sa- sakin ol Allah'ın manyağı. <laughs> Hiç sevmiyorsun ya. Of, menümüz bugün yine çok güzel.
Amerikan yemeği oldu.
Tam Amerikan, bir de salata. Çok güzel görünüyor. Ellerine sağlık aşkım.
Afiyet olsun.
Acıktım ya, var ya bir de. Çok güzel duş aldım. Çok iyi geldi. Soğuk duş aldım biliyor musun ilk kez?
Ciddi misin?
Evet. Ya buz gibi değildi de yani.
Soğuk havada.
Ilık.
Kaynar değil.
Kaynar değil. Nasıl çöpe akmış. Güzel kuzum. Aşkım, bulaşık deterjanı almamız lazım.
Hiçbir şeyimiz kalmadı değil mi?
Yarın kesin alışverişe çıkmamız lazım ya.
Costco'nun.
Liste yapıp gidelim ama.
Hmm. Bu sefer daha güzel geldi tadı.
Neyi farklı yaptın?
Hiçbir
Ne?
Hiçbir şey.
Ah. Hmm. Hmm. Niye böyle, gerçekten çok güzel olmuş. Biz yine Padres maçına gidiyoruz. Beyzbol maçına. Bu sefer akşam gidiyoruz. Bakalım akşam nasıl olacak. Stadyum çok güzeldi çünkü mutlaka bir böyle şovları bir şeyleri vardır diye düşünüyorum. Bir önceki gittiğimizde araba park edecek yer bulmak çok zordu. O yüzden bu sefer metro gibi bir şeyle gideceğiz. Metroya binip gideceğiz. Zaten direkt önünde indiriyor.
Ah, nasıl? Ah, nasıl? Keşke. Direkt önünde nasıl böyle
Var yani beş dakika erken gelsen.
Değiliz ya bir de.
İstiyorsan Ankara'da da kullanmıyoruz mesela.
Ondan hiç aklımıza gelmedi. Evet.
Ben bunu iki dakika bakmam lazım.
Aşkım, şu liste yapalım mı bir?
Hı.
Alışveriş listesi.
Yapalım.
Ne alacağız? Hiç yani proteine dair hiçbir şeyimiz yok şu an. Normal et yazıyorum. Et, somon ve tavuk alalım.
Et, somon, tavuk, makarna, nohut, bulaşık deterjanı, soda,
Akşam yemeğine dair hiçbir şeyimiz yok.
salata artı.
Ha, salatalık. Şimdi Costco'ya gidiyoruz. Costco kartı aldık. Ee, baktık da bir gidip. Bence çok fiyatlar aşırı farklı değildi.
Yani şöyle bazı şeyler gerçekten ucuza denk geliyor. Ama bunları bulmanız lazım yani. Feta peyniri, et.
Et. Ha evet. Ama, ama mesela sebze, yani açık sebzeler, manav kısmı çok daha bile pahalı bence.
Bunlar gerçekten çok ucuza denk geliyor.
Bilmiyorum, organik falan galiba onlar, çok da emin değilim de. Aşırı değer mi diye hani biz bir düşünmüştük. Bence değmez ya. Ama biz bir senelik aldık. Yani öyle çok pahalı bir şey değil zaten bu arada, altmış beş dolar yıllık kart. Şey çok iyiye denk geliyor, benzin. Costco benzini fark ediyor gerçekten.
O da ama şeyden şeye değişiyor mesela.
Evet, bütün Costco'larda farklı gerçekten fiyatlar. Bana çok garip geliyor. Mesela Shell'lerde de farklı, Shell'lerde farklı mesela. Çok enteresan.
Vergiyle alakalı herhalde. Ne artık ne bilmiyorum.
Ama vergi de yani Kaliforniya'nın vergisi değil mi? Mahalleden <laughs> mahalleye değişiyor mu?
Aynen işte mesela o en ucuz burada benim gördüğüm benzin şeyde La Mesa diye bir yer var burada. Ee, San Diego County'nin içinde ama San Diego şehrinin dışında. Ee, orası çok ucuz. Mesela oranın vergisiyle mi alakalı anlamam bilmiyorum tam olarak.
Öyle. Biz de dedik ki bu seferki alışverişimizi Costco'dan yapalım. Bakalım hakikaten böyle toplam şeyde değişecek mi bir şeyler? Ha, chest freezer diyor. Bunlar freezer'mış ya.
yirmi iki dolar.
Bu Costco daha güzel.
Renkli domates ne güzel görünüyorlar.
Hı.
Yoğurt var şurada. altı seksen dokuz.
Ama bu da mı tereyağı?
Şöyle bir şey gördüm. Aşırı iyi görünüyor. Ama işte yani hiç taze değil ama fiyatı hiç fena değil.
Bence yeter bu kadar.
Bizi bin yıl götürür zaten bu kadar.
Ama onlar ayrılmış mı bunlar?
Evet.
beş tane bir L B'ye verilmiş.
Aa harika ya aslında. Ay yarım kilo değil mi yani? Yarımşar kilo.
Yarım saat kilolara bölünmüş. Aynen.
Bence çok iyi. İki buçuk kilosu yirmi yedi dolar mı yapıyor?
Tam olarak yani şeyler karışık işte. İçinde bir sürü bir şey var. Balık malık saçma.
Hmm, okey.
Buradan eve geçiyorum. Oo, trafiğe bak.
Trafik mi var?
Hmm, tam dört ya.
Tam saati. Costco kartımı da çıkardım sonunda. Sürekli ertelediğim <laughs> bir şeydi. Gerçekten böyle bir aylık falan bizi götürecek kadar akşam yemeği.
Buzluğa sığacak mı ben ondan biraz...
Gerçekten evet, buzluğa sığmayacak gibi. Düzenleri sığdırırız bir şekilde de.
Aynen.
Makarna aldık mesela, spagetti. Küçük yok. Bir paket yok yani. Şey on kiloluk spagetti aldık. Yiyoruz ama seviyoruz değil mi aşkım?
Seviyoruz vallahi. Makarna dursun işte.
Evet. Bir de kocaman bir tavuk göğsü dilimleri. O ba- beni bayağı şaşırttı yani. Çok büyük.
Tavuk göğsü almadık ama şey aldık.
Tenderloins.
Tenderloin.
Ha, ben onu daha çok severim. Yemyeşil, şuraya bak. Çok güzel değil mi?
Bura mı şurası mı?
Genel şu görüntü olarak.
Ha evet değil mi? Ev olmayınca güzel oluyor direkt.
Onun içindekileri de daha rahat aynen kutusuz koyabiliriz.
Öyle yazmış.
Yazıyor. Harika. Oha, çok güzel. Ergonomik yani.
Of.
Çok güzel.
Bilerek yapmışlar.
Bayılıyorum böyle şeylere. Ve iki tane şuradan açıyorsun.
Bitiyor.
Evet.
Komiğime <laughs> gidiyor. Bu kadar büyük makarna almak şu an. Bence makarnayı buzdolabına koyalım, biliyor musun? Ben o... Ya şöyle bir şey geldi başımıza. Makarnayı ben açmıştım ve yarısını pişirip yarısını kaldırmıştım. Güvelendi. Ve makarna, yani hayatımda böyle ilk defa böyle bir şey görüyorum. O yüzden artık her şeyi buzdolabında saklamaya başladım gibi bir şey oldu. O yüzden bence bunları da buzdolabına koyabiliriz. Yer var nasıl olsa.
Var. Hı hı.
Evet, şuna bakar mısın? Aşkım restoran mı açıyoruz? Bu ne abi?
Koy işte öyle.
Çok, çok büyük. Bir şey söyleyeceğim. Daha bunun içinde de var buz.
Ne oldu? Ne var?
Buzluğa gidecek şeyler. <laughs> Bu var. Bir de bu var. Ha, çok bir şey değilmiş. Ciniko, çıkalım mı? Çişe gidelim mi kızım? Oyuncak mı? Çiş mi? Hadi gel çişe gidelim. Bir şey anneciğim. Kıskanç.
Ama değil bana gel ya.
Yapmayacak. Çok popolu biri.
Aşkım güçlendi bu ya.
İyi. Emzirebilir sırasında. Şevket ne olacak şimdi? Onun suçu.
Günaydın. Kahvemizi içtik, kahvaltımızı ettik. Tenis oynamaya gideceğiz. O yüzden küçük bir hazırlanıyorum. Şunu kullanıyorum alnıma ve böyle göz çevrem için. Hiç işe yaradığını düşünmüyorum <laughs> ama böyle su gibi. Bilmiyorum ama belki de yarıyordur. O yüzden kullanıyorum, deniyorum bakalım. Göz çevremi de nemlendiriyorum. Bu aralar biraz kırışıklıklarıma taktım. Göz altlarımdaki bu şişiklere de taktım. O yüzden bunlarla ilgili bir şeyler yapmam lazım. Güneş kremi sürüyorum.
Çok güzel bir güneş kremi değil ama ben böyle tinted, yani renkli güneş kremlerini daha çok seviyorum. Böyle cilt tonumu da eşitlemiş oluyor. Fondöten falan hani sürmüyorum. O yüzden böyle renkli güneş kremi gayet yeterli diye düşünüyorum. Vücuduma da şundan sıkıyorum. Aa, bitmiş bu. Rahat yani şöyle sıkması. Gidip tenis oynayalım. Güne güzel bir başlangıç yapalım. Direkt başladı bu arada. Direkt çözeceğim.
Öyle mi?
Direkt aynen test şeyine girdim. Fıt fıt en sonunda da sınav veriyor.
Proctor muymuş?
O ne demek?
İşte yani benim gibi online mı? Baktın mı ona?
Aşkım ona nasıl bakacağım? Bak diyor ki View Module Directory.
Aynen.
Buna bastım. İşte bunlar kilitli zaten.
Bakayım.
Fıt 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 gidiyorsun. Ee, tut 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 tut. Bayağı bir ders var. Ha, final exam diyor. Değil mi? Bence de quiz gibi bir sınav bu.
Aynen, ben öyle olacak gibi geldi.
Online değil gibi geldi bana da. Introduction'da da vermedi öyle bir bilgi.
You have two or more people getting sick and showing similar symptoms after eating the same. Now, let's talk about how food gets contaminated and how you can prevent it.
Bir sertifika almak için birkaç kursa giriyorum şimdi. Çok enteresan geldi. Böyle çok uzun zamandır bir şeylere not almadığımı fark ettim. Öyle şimdi onu yapıyorum. Hoşuma gitti birazcık. Bir de hiç bilmediğim ve muhtemelen bunu almasam hiç öğrenemeyeceğim şeyleri öğreniyorum. O da hoşuma gitti. Bayağı da bir not aldım. Yani bu kadar not alınacak bir şey yoktu belki ama hani bayağı full doldurdum.
I didn't I going on campsite. I'm constrained to makes more sense.
Wolf coming up. Right. So you can ask Melissa about that too.
Çok değişik bir etkinliğe gidiyoruz. Aşırı Amerikan. Arabalı sinema. Hala varmış. Tam böyle eski filmlerde falan olur ya. San Diego'da kalmış bir tane onlardan belli ki. Ve bugün Son Durak geldi. Benim en sevdiğim korku filmi serisi. O yüzden onu izlemeye gideceğiz. Hep filmlerde gördüğümüz bir şeydir ya. Aşırı hoşuma gitti böyle bir şeyin olması burada. Bir de orada böyle kantin gibi bir şey varmış, snack bar. Ama biz işte market, marketten de alıp gidebiliyormuşsunuz. Biz o yüzden marketten hani canımızın istediği şeyleri alıp gidelim dedik. Böyle acayip heyecanlandığım bir aktivite şu anda bu. Zaten dün bulduk bu arada böyle bir şey olduğunu. Biz normal sinemaya gidelim diyorduk.
Burada hiç çünkü sinemaya da gitmedik. Sinema sektörü de zaten bitti yani, yazık oldu pandemiden sonra. Ve ben çok severim sinemaya gitmeyi. En sevdiğim aktivitelerden biridir. Burada da gitmek istiyordum gerçekten. Çünkü böyle ne bileyim farklıdır belki gibi. Ve daha da farklı bir versiyonuna gideceğiz şimdi. Hemen hazırlanıyorum. Sizinle de orada görüşüyoruz. Bak bu da avokado oil'lı. Hmm, Poppy var. Geldik şimdi ama sanırım kapılar kapalı.
İngilizce yazmıyor. Bir çeksene şuraya.
İngilizce yazmıyor gerçekten. Burası şu an Meksika'ya çok yakın.
Şaka şaka yazıyor ya.
Nerede? Ha, yazıyor. <laughs> Aşkım yazıyormuş. <laughs> Ama yukarıda
Ama abierta miércoles, sábado, domingo.
<laughs> yukarıda da bak vendedores, compradores ne demekse artık. Büyük yazılar İspanyolca. Saat şu an yedi çeyrek, sekiz buçukta film. Herhalde o yüzden kapalı şu anda, bilmiyorum. Birazdan gireceğiz diye umuyorum. Zaten kimse gelmemiş daha.
Ama Meksika şey İspanyolca mı acaba?
Hayır. <laughs> Yok artık.
Hayır, bir İngilizcesi vardır, bir şey vardır.
O yazıyordu galiba ya web sitesinde. Ama şey, onlar için özel başka bir şey varmış. İngilizceymiş normalde.
Hmm.
İspanyolca olan başka bir kanal mı artık ya da başka bir device veriyor olabilirler, bilmiyorum. Şuradan bir Meksika'ya.
Buradan Meksika'ya ne kadar hızlı gideriz hakikaten? Bir yirmi dakikaya gitsek Meksika'dayız. Ama sınır kalabalıktı galiba ya. Tijuana.
<laughs>
Oo, bakın çok acayip.
Of, ne kadar kalabalık gerçekten.
Şurası sınır. Mercado Hidalgo.
Orası bayağı uzak bence de, yaz bakalım. yirmi yedi dakika.
Çok da değil.
Trafik olmasa on altı dakikada şeyde miyiz?
Böyle bir şey.
Meksika'da mıyız?
Aynen Tijuana'dayız.
Tijuana da bu arada herhalde Meksika'nın en tehlikeli yerlerinden biri değil mi?
Evet, ikinci büyük şehir Meksika'nın e, ve en tehlikeli yerlerinden biriymiş. Gerek yok buraya.
Yani zaten Meksika'ya gideceksem niye Tijuana'ya gideyim ki? Şuradan uçağa binerim, Cancun'a giderim.
Şuradan yürüyerek geçebiliyorsun galiba bir yerden ya. Metro seni bir yere bırakıyor.
Gerçekten mi?
Aa, bir dakika, San Ysidro bakayım da Blue Line nerede? Blue
Tijuana'ya gitmek istemiyorum. Cancun'a gitmek istiyorum.
Line. Neresi ben tam olarak anlamadım.
İşte lotu ben de anlamadım ama şu an çizgilerin içindesin ya.
Hayır, parking spot değil mi?
Aynen içindesin çizgilerin.
Bence burası güzel.
Bence de çok güzel.
Değil mi?
En önden izliyoruz.
Geriye gitti.
Daha mı geride izlemeliyiz yoksa?
Bence iyi burası.
Biz salaklık mı yapıyoruz? Bunlar biliyor mu acaba? Yok, arkamızdaki de yakında sayılır ya.
Bence dolu olmayacak zaten o kadar da.
Ben de öyle düşünüyorum da aslında bakarsan daha bir saat var başlamasına ve bayağı insan geldi. Çok dolu da olabilir. Kartla ödeyecektik. Printer'ı ona demedi. Posuyla alakalı sıkıntı varmış galiba. Cash var mı dedi.
Kız keşifte beş dolar daha az verdik.
Aynen, bizde de on beş dolar cash vardı. Ah. Hocam gerçekten kesinlikle açılmıyor. Ama bız diye böyle açabiliriz.
Ee, evet.
Herkes date'e gelmiş. Çok güzel. Başka neyimiz var?
Soda var bir tane. Ben içeceğim şunu ya.
Ne içeceksin?
Şu mangolu şeyi.
Şimdi mi içeceğim? Ben bunu, ben bu Poppy'yi sonra içeceğim.
Sonra iç.
Pop. Aa, bu Poppy değilmiş.
Koku değil bu.
Sonra içeceğim. Bir iki yudum senden alsam olur mu?
Olur aşkım.
Tamam.
Theaters this summer F one.
When was the last time you won a race? Judgment.
Bitti şimdi film. Çıkıyoruz, gidiyoruz. Trafik oldu burada da. Herkes bir anda çıkmaya başlayınca tabii. Müthiş bir deneyim ya. Yani düz sinemadan daha keyifli bence. Bir de yani bilmiyorum, sence? <laughs> Aşk.
Şey yanlış yaptım ya.
Yapamadın mı?
Yok. Yani bence sinema olarak çok güzel bir deneyim bana sorarsan.
Şaka şaka. Ben de öyle çok sevdim. Güzel oldu. Şimdi gidiyoruz.